Kurtarır gezegeni, gözüm kara. Silip altın karalarım hala ama benim olanları bulamadım yakamadan. Kanıma karama bak hiç yaşamadan. Yürürüm ardımda kimseyi bırakmadan. Toplarım kalanları bak usanmadan. Yakalarım yalanları kararmadan. Bitmiyor amalarım bak şaka maka. Kaçamadım karanlıktan siyah adam derler bana bakamadan yaka paça attılar hücrelere beni salaklara anlatamadan ulaşacağım tabutlara. Ulaşacağım tabutlara bulanmadan kir pasa foyanız ortaya çıkamadan. Olsun ruhumu bozamam biliyorsun, yaralayamaz beni aynısızlar.
Gittim, gördüm, yendim. Kaldım, yandım, baktım, yoktun, tektim, öldüm, bittim. Ama bak gördüğün gibi kazandım. Gittim, gördüm, yendim. Kaldım, yandım, baktım, yoktun, tektim, öldüm, bittim. Ama bak gördüğün gibi kazandım.
Gittim gördüm yendim.
Ey!
Kaldım yandım baktım yoktun tektim öldüm bittim.
Ey!
Ama bak gördüğün gibi kazandım. Gittim gördüm yendim.
Ey!
Kaldım yandım baktım yoktun tektim öldüm bittim. Ama bak gördüğün gibi kazandım.
Yıldızlar parlar, hayatın anlamı kalmadı sabrımın farkımın manası kırıldım. Hatırlarım kırılmış camları yakıldım yanıldım canımın parçası. Yıldızlar parlar, hayatın anlamı kalmadı sabrımın farkımın manası kırıldım. Hatırlarım kırılmış camları yakıldım yanıldım canımın parçası.
Geçmişime bak yeniden hortlar. Artık çok geç dağıldı kartlar. Konuldu önüme tek tek şartlar. Dilimin ucu bir silah aniden patlar. Bağlayamazsın beni olsan da şeytan. Kilitli kapılarım sabah akşam. Söndü ışıklarım, ölsem de kalmam. Aydınlıklarda yok yer bana. Etkilemez beni saçma tavırların. İki kimliğim var, mantık aranmadı. Saldın zehrini bak usanmayıp. Alıştım artık adını sayıklayıp. Ne istediysem kaybettim birer birer. Bir gün benim soluklarda diner biter. Solarız gideriz yaklaşırız sonumuza, ulaşırız sonunda o sonsuz huzura.
Gittim, gördüm, yendim. Kaldım, yandım, baktım, yoktun, tektim, öldüm, bittim. Ama bak gördüğün gibi kazandım. Gittim, gördüm, yendim. Kaldım, yandım, baktım, yoktun, tektim, öldüm, bittim. Ama bak gördüğün gibi kazandım.
Gittim gördüm yendim.
Ey!
Kaldım yandım baktım yoktun tektim öldüm bittim.
Ey!
Ama bak gördüğün gibi kazandım. Gittim gördüm yendim.
Ey!
Kaldım yandım baktım yoktun tektim öldüm bittim. Ama bak gördüğün gibi kazandım.
Yıldızlar parlar, hayatın anlamı kalmadı sabrımın farkımın manası kırıldım. Hatırlarım kırılmış camları yakıldım yanıldım canımın parçası. Yıldızlar parlar, hayatın anlamı kalmadı sabrımın farkımın manası kırıldım. Hatırlarım kırılmış camları yakıldım yanıldım canımın parçası.